Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. İyi olun. Sağlıklı olun. Huzur içinde olun. Ya korna çalınca gitse keşke. Keşke gitse. Ne kadar güzel olur değil mi? Korna çalıyorsun direkt gidiyor. Maalesef öyle bir dünya yok. Arkamızdaki arabadan da kurtulabilirsek. Bu burayı kilitledi. Dün bir İzmir'e gittik sabah saatleriydi. Saat 9 gibi falan herhalde şirketten çıktık. Bizim ortağımla beraber şöyle sola atlarsam acaba iyi etmiş olur muyum? Buradan da sol yapabilir miyiz acaba? Şöyle solundan, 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 solundan. Oradan kaçabilir miyiz diye düşünüyorduk ki olmadı gibi. Evet abi, şu anda hak ettiniz işte. Neden bekliyorsunuz değil mi? Boş bulduğun yere gir işte. Kaç kardeşim, kaçabildiğin kadar kaç işte. Ne diyeyim yani. Konuşamadık ya, var ya. Stresinden. Sağımda araba, arkamda araba, o ona korna çalıyor. Bir türlü konuşamadık. Yayası bir tarafta, aracı bir tarafta. Şöyle girersek herhalde düşmeyiz. İzmir rafineriye gittik. Oradaki cihaz bakımlarımız falan vardı. Biz gittik özellikle. Arada sırada gitmekte fayda var. Biraz işler de üst üste gelince ne yapacağımızı şaşırdık açıkçası. Biz de darma duman oluyoruz bazen. Bu da stop ettirmiş herhalde. Millet de buna kafayı yiyor. Çarptı bu arada. Bir ses duydum ama. Allah kolaylık versin. Herkes böyle birbirini yiyor işte. Şu vizörümüzü de biraz kısarsak tırın gelişine bakar mısınız abi? Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Amacın ne senin? Hedefin ne? Evet. İzmir rafineriye gittik. Oradaki işlerimizi hallettik. Yorucu bir gündü. Akşam da başka bir noktada başka bir işimiz vardı. Saat herhalde 12 falandı. Oradan çıktık. Bizim İstanbul'a gelişimiz muhtemelen 9 falandı. Gittik, tekrar geri döndük derken 9 oldu. Yorucu bir gündü. Yani dün 9'da çıktık. Çıkış saatimiz oydu. Geç abi. Sen geçene kadar burayı doldurdun ama. Yorucu bir gündü.
Araç üzerinde hani Osman Gazi'den geçiyorsunuz, yol falan jilet çubuğu da ya iş de yoruyor. Sıcaklık farkı da var. Biz buradan hırkayla çıktık. İzmir'e bir vardık ki bambaşka bir sıcaklık, bambaşka bir boyutta. Oranın iklim şartı da değişik. Gece ama 12, 13, 12'leri falan gördü yolda. Allah Allah, insanlar ne kadar telaşlı gidiyorlar ya. Gerçekten telaşlılar yani. Biz şimdi B'yi şu anda A'da. B'yi 1037 olmuş. Bunu kapatalım. Çünkü yakıt uyarı vermeye başladı. Ben bitiyorum diyor yani. En azından onu takip etme noktasındayken ne kadar yol yapmıştık, uyarı verdikten sonra ne kadar gittiği Trip B'den görme şansımız olur. Şimdi eve gideceğim. Belki bir duş alıp böyle bir uzanabilirsem. Akşam da misafirimiz gelecek. Saat 3, 6'ya kadar, 7'ye kadar yatabilirsem inşallah. Çok yorgundum gerçekten. Hem bir yandan işleri kovala, bir yandan <laughs> yan koltukta oturuyorum. Dönüşümlü kullanıyoruz arabayı. Vergileri öde, kiraları öde, ne bileyim bankalarla alakalı KDV'ler, şunlar bunlar hep üst üste. Oturdum ben yolda giderken en azından dedim ki ofis işlerini de burada dedim çözmüş olayım. Yol bitmeyecek çünkü epey bir mesafemiz var. Onları aradan çıkarttık. Yani uzak nokta, yol istediği kadar kral olsun, hiç önemli değil. Siz ne kadar düzgün yolda gidiyorum deseniz dahi yol yoruyor arkadaş. O bir gün kullanmayışım hemen beni motosikletten uzak tuttu. Sonra bunun üzerine binince işin şekli değişiyor. Yani marka model fark etmeksizin söylüyorum bunu. Şunun tadı dünyada hiçbir şeyde yoktur. Başka bir şey yani. Bu arada 1000 kilometreyi falan devirdik. Az evvel uyarı yapıyordu yakıt bitti diye. Yakıt ortalamamız 2 litre. İkinci yakıtını aldık bu motosiklet alındıktan sonra. Önce 2.4'tü, şu anda 2'lerde, muhtemelen motor alışıyor diyelim. Range 35 kilometre gidersin diyor. Toplam kilometremiz 1041. Ne kadar yol yapmış? 552 kilometre şu anda yol yapmış. Diyor ki üzerine 35'te 580, biz ona 600 diyelim işte. İlkinde 500 gitti, ikincide 600 kilometre yol yapmış gibi bir şey oluyor. Bu da tabii insanı memnun ediyor. CB125 videoları falan koyuyorum. Yorumlar çok güzel. Sağ olun. Elinize emeğinize sağlık.
Biraz geç başladık videoya trafikten dolayı, kusura bakmayın. Yorumları okuyorum. Vakit buldukça, fırsat oldukça cevap vermeye çalışıyorum. Çok güzel fikirler var. Sizin kendi yaşadığınız durumlar, motosiklette olan tecrübeleriniz falan. O kanalda açıklamalar kısmında paylaşıyor olmanız benim ve bunu videoyu izleyen kişiler tarafından da beğeni görüyor. Çünkü fikir fikri doğuruyor. Sizin orada farklı bir marka modelle mukayese ediyor olmanız, orada yaşamış olduğunuz bir tecrübeyi orada paylaşıyor olmanız, bunu kullanan ya da kullanacak olan kişilere güzel bir referans aslında baktığınız zaman. Güzel bir şey yani. Bu arada da en azından hatırlatmış olayım. Hani sözü geçmişken abone değilsek de abone olabiliriz. Bu özel bir ricadır. Beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın diyelim. Dönelim CB125'e. Bu videolar, 125 ile alakalı çekmiş olduğum videolar güzel beğeni topluyor. Güzel yorumlar geliyor. Hani okuyorum, yaptığımıza değmiş mi gibi bir şey oluyor çünkü. Hasat gibi bir şey. Videoyu çekiyorsunuz, arkasından gelen yorumlar, yazılanlar, çizilenler ya da izlenme sayıları, beğeni sayıları, bunlar da bizim işte tuzu biberi oluyor işte bu işin. Tekrar uyarı vermeye başladı. Bu herhalde sallanıyor ya yakıt. Sallandıkça bir duruyor, bir düzeliyor falan. Önümüzdeki hafta bir aracımız var. İki telliye götüreceğiz. Onu bırakacağız. Onu bıraktıktan sonra bununla alakalı bir randevu oluşturup hızlıca bunun ilk binlik 1000 kilometre rodaj bakımını yapmış oluruz diye düşünüyorum. Tabii Doğu Batı'nın iş durumu, iş yükü nasıldır, nasıl değildir. Belki müsaade alırsak servis kısmından da bir şey yaparız, video çekeriz. Sorarız gitmeden. Ona göre hazırlıklı oluruz diye düşünüyorum. Nasıl kilitlendi, nasıl kilitlendi? Niye buraya atladım ben? Boş zannettim. Taksiden sonra kaçabilir miyiz? Şöyle sağdan kaçmaya çalışalım. Vizörümüzü de açalım. Hava çok değişken. Bunu takip eden 125 CB125 ile alakalı video konuları çok merak konusu oluyor. İzleyenlerin takip edip yorum yapmaları vesaireleri, yani bu motosiklete bir ilgi alaka var. Ama neden olmasın? Ben de söylüyorum. Hakikaten yüz güldüren motosiklet. Gerçekten öyle. Yani şey var ya, hani para çokomel eğrisi. Bu onun gibi bir şey. Siz ne kadar bir para koyuyorsunuz o kadar karşılığını alabiliyorsunuz. Bu vermiş olduğunuz paranın biraz kat ve kat üstünde olmuş oluyor size vermiş olduğu geri bildirimler. Yani bir yakıtla alakalı vermiş olduğu geri bildirim harika.
Bunu neden söylüyorum? Aman motorcu. Ama işte girmeyeceksin güzel kardeşim. Atar yapma. Yapma güzel kardeşim. Sonuna dikkat et. Hala sayıyor. Abi sen sabaha kadar söylesen de güzel kardeşim o seni dinlemeyecek. Bildiğini okuyacak. Bu otobüs şoförleriyle alakalı, buralara girip çıkışlarıyla alakalı hatırlıyorsanız birkaç defa uyarıda bulunmuştum. Yani buna bir çözüm bulmaları gerekiyor. Durağa giriyor araç. Tamam, körüklü olabilir, uzundur, 10 metredir, 50 metredir. Beni ilgilendirmez. Ben şeridimde gidiyorum. Yola bir bağlantı şekli var. İnanılmaz yani. Sizi biçecekmiş gibi geliyor. Kontrollü çıkmak diye bir şey var. Sen yola bağlanıyorsun. Burası ana yol. Bir anda insanlar 70-80 km hızla giderken asılıyorlar frenleri ki o şeye yol verebilmek için. Otobüse yol vermek için. Kaza da yapabilir. Bu insan acemi de olabilir. Otobüs şoförü kendi gibi görüyor orada. Ya durur ya, en fazla gaz keser, yol verir, yavaşlar. Ben ağır vasıtayım falan. Öyle bir dünya yok. Vermek zorunda değil. Bir, sen yol müsaitse çıkacaksın. Yani ben sinyali yaktım, bal gibi çıkarım. Hayır, çıkamazsın arkadaş. Buraya bir denetim sistemi, bir mekanizma, bir şey getirmeleri şart. Yani burada bayan, yani yeni ehliyet almış birisine de denk gelebilirler. Çok yanlış yani. Paldır küldür yola çıkmaları hiç hoş değil. Dönelim motosikletimize. Hani fiyat performanstan bahsediyorum ya size, söylüyorum. Diyorum ki vermiş olduğunuz para kadar hizmet alıyorsunuz. Bu iş böyledir. Bir araç alırsınız. Bunun güzel olup olmadığını ikinci el değerinde satarken belli olur. X bir marka, piyasa karşılığı yok. Araç çok güzel ama Türkiye'de her ne hikmetse tutulmamış. Neden tutulmamış? Parça problemi, yedek parça ya da servis ya da satış sonrası ikinci el değeri. Bu bizim için önemli. Yani 1 milyon liraya aldığım bir aracı atıyorum bir 50 bin kilometre sonra kalkıp da 500 bin liraya satmak istemezsin. Çünkü para zaten eriyor. İstersin ki bunu bir karşılığı olsun. Honda Türkiye'de bunu oturtturmuş durumda. Hani kalite anlamında mesela bir Kawasaki, bir Suzuki daha çok etkin olabilmiş olsaydı zamanında, bu yatırımı zamanında yapabilmiş olsalardı şayet şu anda çok daha farklı konumda olabilirdi. Rekabet edebilecek bir seviye olurdu. Honda, Yamaha bu konuda bayrağı alıp yürümüş durumdalar. Yani ne kadar da ya şu donanım niye yok? Keşke şuna traction'ı şuna da koysalardı. İşte el freni bunda çıkmadı. Aa, ekranda bu uyarı yokmuş gibi karşılaştırmalar yapılsa dahi domine etmiş durumda. Honda'nın böyle bir güzel artısı var açıkçası. Hadi abi, çıkıyorsunuz, bekliyorsunuz hala. İnsanlar aracını aldıktan atıyorum 20 bin 30 bin kilometre sonra bunu sattıklarında diyorlar ki kardeşim bunun ikinci el karşılığı çok iyi. Neden? Ben bunu sattım, satacağım zaman zarar etmedim diyor adam. Oo, çok kötüsünüz ya. Bu nasıl bir çıkıştır ya? Hiç umurlarında değil.
Yani ondan dolayı hani motosikleti aldım, kullandım, işte gezdim, dolaştım, 20 bin yaptım, 30 bin yaptım, sattım, değerinde sattım. Herkes bunu ister. Ben dahil herkes bunu ister. Amaç da budur zaten. Kullanırsın, edersin. Herhangi bir kazası vesairesi bir şey yoksa motorda, gerçekten temiz makine ise ikinci el değerinin her zaman yüksek olmasını tercih edersiniz. Bu motosiklet sizin hak ettiğiniz, işte verdiğiniz paranın karşılığını veren bir potansiyele sahip. Güven veriyor bu anlamda. Efendim ya bu tipsiz, şekilsiz. Ya bu başlangıç motoru arkadaşlar. Ya bunu kalkıp da bir 600'lük makineyle karşılaştıracak halimiz yok. 125 cc muadil olabilecek alternatifleri göz önünde bulundurduğunuz zaman Honda burada açık ara önde gider. Ben her zaman oyumu Honda'dan yana kullanırım. Nedenleri saydım işte. Ya İtalyan bilmem ne markası varmış, çok güzelmiş, full donanımlıymış. Gel abi gel, girdin zaten. Böyle en soldan en sağa atlayıp şimdi de teşekkür edersin bana. Kusura bakma dersin. Oğlum yine bir şangır şungur bir şey duydum ya. Yani cam çerçeve sesi gibi, neydi o? Neyse, önümüze bakalım. Gözümüzü yoldan ayırmayalım. İtalyan bir motor varmış da şöyle donanımları varmış. İşte Türkiye'de karşılığı yokmuş. İşte biz motosiklet kullanmayı bilmiyormuşuz. Allah Allah. Neden acaba? Yani motor çok iyiydi de Türkiye'de niye uzun zamandır peki yatırımını yapmadı? İşte bir aslında Çinliler satın aldı. İtalyan bir marka var. Evet. Çok güzel motor. Var ya, piyasaya şahane girecek. Öyle mi? Türkiye'de kaç tane servisi var bu arkadaşın? Söyleyin. O zaman konuşalım üzerine. Siz bayi altyapısını, servis altyapısını, her şeyi geçtim. Yedek parça sorununu çözdüğünüz vakit en iyi marka olursunuz zaten. Müşteriye bu güveni zaten verdiğiniz müddetçe ürün satabilirsiniz. Adam şimdi kalkacak bayiye gidecek. Servisine, bayinin servisine. Evet. Ya bunun bir işte parçası varmış da kırılmış. İşte bundan sipariş edeceğiz. Adama kalkıp da 45 gün derlerse, efendim biz bunu sipariş edeceğiz. 45, abi sezon bitiyor zaten. 45-50 gün dediğin çok böyle naip bir rakam değil.
Bunu insan kaldıramaz. O zaman der ki kardeşim biz bir yerde bir hata ettik. 50 gün düşünsenize motosikleti aldınız, parça bekliyorsunuz. Bekler misiniz? Beklemezsiniz. Bu da aynı bunun gibi bir şey. Evet kardeşim, sen de kasksız böyle güzel cıbıl cıbıl gez, kurtarır o seni. Üzerine giyemediğin kıyafetler seni kurtarır. Nasıl bir toz toprak atıyorsun be adam ya. Anlatacaklarım benim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine dediğim gibi videoyu beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Abone sayılarımız artıyor, sağ olun. Sizlerin sayesinde artıyor. Destek oluyorsunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.